Herkese selamlar. Bu videoda Ford Mustang GT modifiyeleyeceğiz ama hedefimiz 10 yıldız olacak. Uzun zamandır 10 yıldızlı videosu gelmiyordu. O yüzden ben de baya bir özlemişim. Hemen body kitlerle başlayacağız. Apocalypse bence aralarından en güzeli, bunu yapıştırdım. Sonrasında geldim karbon fiber kısmına. Şöyle güzelinden bir tane kaput ayarlamaya çalışacağım. Altlara doğru bineyim. Şu güzel, 2.80 veriyormuş bir de. Şunu alacağım. Belki unique'lerle değiştirebiliriz. Emin değilim. Sonrasında geldik rüzgarlıklara. Rüzgarlıkları yine aşağı taraflardan seçmek zorundayız mecburen. Inda'yı aslında Impact olabilir. 3.40 olsun bizim olsun, gayet iyiyiz. Şu anda ikililerden hemen roof scoop seçeceğim. Duallerden şöyle arabaya yakışacak bir tane bulmamız gerekiyor. Annex Dual gayet güzel, bunu da yapıştırdım. Aracın dikiz aynası plastik, biz hemen bunu karbon fibere çevireceğiz. Bunlara zaten gerek yok. Bu arada aracın modifiyesine falan hiçbir şekilde daha öncesinde bakmadım. Şu anda anlık olarak sizlerle beraber yapıyorum. Jant olarak bence Lexani'ler gayet güzel gidebilir. Krom şöyle parlak, bu arabanın kaldırabileceği cinsten jantlar. Şu olabilir. Lexani Kristal gayet güzel duruyor. Şunlara da bir bakacağım. Bence aralarından en iyisi Lexani Kristal. Hemen bunu yapıştırdım. Sırada egzozumuz var. Bu arabaya tabii ki de hayvan gibi egzozları hemen yapıştıracağız. Dikiz aynasını falan ayarladık. Şöyle stop lambası seçmemiz gerekiyor ama nasıl bir şey seçsek? Bak bu gayet güzel duruyor aslında. Bunu yapıştırabiliriz. Beğenmediğimiz parçaları zaten sonrasında tekrardan değiştirme şansımız olacak. Hemen şöyle aşağılara doğru ineyim. Şu aslında fena değil. Şu da fena değil. Ama sanki bu bir tık daha arabayı agresif gösterdi. O yüzden bunu alacağım ve buradaki parçalarla işimiz bitti. Hemen şöyle performans parçalarını yavaştan yapıştırmaya başlayalım. ECU'ya geçelim. En çok performans katan araca parçalardan biri ECU. Performans kısımlarını da koyacağım. Görmek istiyorsunuz. Aracı iyice yere bastık. Doğalgazı döşeyeceğiz ki rakiplere döşeyebilelim. Lastikleri hemen şöyle üçüncüyü takabilirsiniz. 1 ve 2'yi takmaya gerek yok. Frenleri yapıştırdım. Ağırlık azaltımı yapıştır dayı. Arka koltukları falan siliyor bu bu arada. Ama tabii oyunda hala gözükmeye devam ediyor. Turboları da yapıştırdım ve performans parçasındaki işimiz bitti. Bence bu arabaya kırmızı renk gayet güzel gidiyor. Hatta şöyle metalik kırmızılardan biri olabilir. Şöyle bir bakacağım. Yani bence hiç fena değil. Yapıştır. Bunların rengini zaten ayarlayamıyoruz. Jant rengine çok karışasım yok aslında benim. Zaten kendinden parlak krom olduğu için karışmayacağım. Şöyle frenlerin rengini araçla da uyumlu olması açısından kırmızı yapacağım. Motor parçaları yine aynı şekilde kırmızı olacak. Egzozu şöyle siyah tonlarında yapacağım. Şu anda aracımız gayet güzel duruyor. Hemen vinyl'lara bir geçelim. Yani unique'lerden falan seçmemiz gerekecek. Normalde ben Amerikan bayrağı koyuyorum bu arabaya. Daha güzel oluyor ama şöyle bir şey de yapabiliriz.
Razer'ın ben vinyl'ını atmıştım ama yine de kendimiz şöyle bir şey yapsak daha iyi olmaz mı? Scorpion bence çok uyumlu oldu araçta. Hemen alttakilere de bir bakacağım. Bence Scorpion bu arabaya akar gider. Hemen yapıştırdım. Sonrasında geldik dekallara. Bright dışında bir şey yazacağım. Altlara doğru inelim şöyle. Farklı bir şey olmasını istiyorum bu sefer. Magna Flow olacak. Sanırım bunu sizlerden biri bana önermişti diye hatırlıyorum. Emin değilim. Eğer öyle bir durum varsa da çok teşekkürler buradan kendisine. Magna Flow'u yapıştırdım. Kapılara falan yazı yazmaya gerek var mı? Yani belki çamurluk kısmına olabilir. Şöyle left quarter panel kısmına ama şeyle iç içe geçecek ya vinyl'la olmaz, tamam geç. Bunu sallıyoruz o zaman. Hemen buradaki parçaları uyguluyoruz. Şöyle şunu bir çevirelim. Gösterge ayarlayacağız. Bu arabaya agresif bir şey bence gayet iyi gidebilir. O da bence ejderha olur. Şöyle kırmızı renk yapacağım. Devir rengi beyazda kalsın. Şurası da şöyle beyaz tonlarında mı kalsın bu da ya da mavi olsun anasını satayım. Karışmasın devir rengiyle. Underglow neon. Hemen neon döşeyelim. Şöyle yanıp sönen kırmızı. Zaten başka renkte bence çok güzel olmazdı. Aynı şekilde buraya yine yanıp sönen kırmızıdan yapıştırdım. Trunk neon'a sonrasında geleceğiz. Arabanın camını kırmızı yapasım var. Şöyle şu tarzda. Bakalım bir. Bence hiç fena değil. Gayet iyi duruyor. Xenon 8000K farlarımızı yapıştıralım. Aralarından en parlağı bu. O yüzden bunu alıyorum. Nitro'yu hemen en altlardan yapıştıracağım. Şöyle testleyelim. Type 3 kırmızı olması bizim için yeterli aslında. Yapıştır. Hidrolik ekleyeceğiz arabaya. Fazladan yıldız vermesi için yine. Tavşan gibi zıplatacağız. Ses sistemi tabii ki hem fazla puan veriyor hem de güzel de duruyor. Yan tarafı göremiyoruz. Şöyle nostlardan ekleyeceğim ben. Nostlar birazcık gizli kalsın. Polis amcalar hemen göremesin. Tabii oyunda polis falan yok ama yapacak bir şey yok. Şöyle şunlardan ekleyeceğim. Buralara da şöyle ekranlardan ekleyeyim. Amfi aslında bunlar. Tamamdır, burası da okey. Hemen neonu ekleyelim buraya. Kırmızı yapmayalım da beyaz mı yapalım bunu? Zaten burası bayağı kırmızı çünkü şöyle beyaz yapacağım. Bunun dışında neler kaldı? Kapılar kaldı. Zaten 10 yıldıza da ulaşmış olacağız. Şöyle yapıştıralım. Hatta size ben bir göstereyim. Kapılar böyle açılacak. Ve son olarak şuradan Unique Hood'lara bakacağım. Aslında şöyle bir şey de yapabiliriz ha. Bak fena olmadı. Karbon fiber de hiç fena değil ama yine bir bakacağım.
Sanki şu gayet güzel oldu gibi. Hatta bunu yapıştıracağım. Aracımızın son hali gördüğünüz gibi 10 yıldızlı oldu ve bence hiç fena da değil. Vinyl bayağı güzel gitti arabaya. Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yavaştan yarışlara geçelim. Canavar gibi Mustang'imizle birlikte ilk yarışımıza geldik ama biraz viraj yoğunluğunun fazla olduğu bir yarış seçtim ben. Yani Mustang'e biraz hakaret ediyor gibi olacağız ama yapacak bir şey yok. Şöyle kestirmeden geçeyim. Birini zaten döndürdük orada. Umarım klavye sizi çok fazla rahatsız etmiyordur. Ben şu anda mikrofona bir filtre ekledim ama işe yarayacak mı hep birlikte göreceğiz. Şöyle şuradan döneyim mi dayı? Hızlı bir şekilde dönsem daha iyiymiş oradan normal şekilde. Bir anlık dar sandım orayı. Dar virajlarda şöyle şey yaparak nasıl söyleyeyim? Duvara yapışarak gitmek çok daha mantıklı oluyor oyunda. Çok daha hızlı gidiyorsunuz. Lancer başımıza bela olacak. O belli. Çünkü araç gördüğünüz gibi tır gibi dönmüyor. Ne oluyor dayı, sen bana ne fırlatıyorsun ya? Hop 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 hop. Bu arada beni Kick'ten takip etmeyi unutmayın. Orada düzenli bir şekilde yayınlara başladık. Videonun açıklama kısmında Kick yayınlarım var. Kick linkim var daha doğrusu. Onun dışında katıl üyeliği açıldı. İsteyenler, hani destek olmak isteyenler falan katıl üyesi de olabilir. Yani çok bir avantajınız var mı? Dürüst olayım, çok avantajı yok katılın ama sosyal medyadan konuşabiliriz ve onun dışında emote falan atabiliyorsunuz. Şöyle şuradan döneceğim. Demek istediğim tam olarak buydu bu arada. Duvara yapışarak daha hızlı dönebiliyorsunuz. Eğer aracınız böyle dönmüyorsa. Tamamen destek olma amaçlı açtım onu, hani katıl üyeliğini. Çünkü kanal zaten çok fazla izlenmiyor. Ücreti de çok fazla tutmadım bilerek. 50 lira yaptım. İsteyenler, yani kendi parasını kazananlar, kendi kredi kartını kullananlar abone olabilirler. Ama öğrenci kardeşlerimiz kesinlikle katıl üyesi olmasınlar. Soldan ilerlesek daha mı iyi? Sağdan ilerleyeceğiz, tamam. Sağdan ilerleyeceğiz ve yarışı da muhtemelen birinci şekilde tamamlayacağız. Yalnız çok fazla çarptık. Ama araba harbiden güzel oldu yani. Şu Magnaflow yazısı da benim hoşuma gitti. Öndeki vinyl detayı da araca bir renk kattı ve yavaştan drag yarışına geçelim. Ve geldik tren garına. Burası benim en sevmediğim drag pisti aslında ama biraz zorlu olması adına burayı açtım. Bu arada herkesin aracı niye kırmızı lan? Good shift'le kalktık. Hemen NOS'a ben abanayım ki arkadakilerin yetişme ihtimali daha zor olsun diyecektim ama short shift geldi orada mavideyken.
Birazdan Nos'u çatlatacağım yine. İt beni dayı. İt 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 it. Dayı dur dur dur. Soldan gelen de varmış. Çok güzel, biri çarptı. Aman biz çarpmayalım. Aman biz çarpmayalım. Yine şanslıyız. Ve birinciliğe doğru gidiyoruz. Baba bu yarışta da biraz şansımızın da yardımıyla gördüğünüz gibi birinci. Kafaya koydum. Ben bu arabaya eziyet edeceğim. O yüzden Street X yarışına geldik. Burada uzun zamandır zaten yarışmıyorduk da benim için de güzel olacak. Başlat ablacığım. Yalnız o meşaleyi arabaya falan atma da bak o kadar para verdik. Sıkıntı olmasın yani. Hop. Ulan hepsi birbirine girdi. Buradan en zararlı ben çıktım yani. Tamam dayı bak benim araba zaten dönemiyor. Ben sizin denginiz değilim. Bana vurma. Bas. Araba harbiden dönmüyor da bu niye bizi şimdi çevirdi ya? Ayıp denen bir şey var birader. Bak araba sürmeyi bilmiyor ha. Bu kesinlikle bana bilerek dalmış olamaz. Araba sürmeyi bilmiyor yani gördüğünüz gibi. Dayı bir düzgün sür şunu istersen. Allah'ın yapay geri zekası. Yolu da mı görmüyorsun lan? Seni ben bir ters çevirsem güzel olacaktı da. Bak yine çarptı. Oh sana lan. Keko seni. Sırf bu eleman yüzünden bu arada 3. olacağız. Hala toparlanamadı bak orada Keko. Öndekiler zaten yarışı bitirdiler. Bu yarışta maalesef 3. oluyoruz. 10 yıldızlı Mustang'imizde son olarak da drift yapacağız şöyle. Başlat ablacığım. 350Z var. Audi TT oyunun en iyi drift araçlarından biri bu arada. Kay artık dayı. Kay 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 kay. Kaysan oğlum ya. Haydi Mustang. Araba yolu çok fena tutuyor niyeyse. Kaymıyor yani. Aferin, güzel güzel güzel. Kay dayı artık. Kay kay kay. Böyle de vurulmaz. Gelene gidene bu kadar vurmayın bak. Düşmüş insana vurulmaz dayı. Bas. Araba bir kaysa güzel olacak. Aslında da kaymıyor niyeyse. Bak şu anda yönü bayağı hayvan gibi verdiğim halde kaymıyor araba. 7000 puan. Güzel. Fena değil. Ha gayret. Hop. Bu arada videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bak izleyen çok kişi abone değilmiş kanala. İstatistiklerden çıkıyor. Haydi birinci olur muyuz? Kaç puan fark var? Oha, bayağı puan farkı varmış. Bu yarışta da ikinci olduk maalesef. Drag yarışını kazandık. Sprint yarışını kazandık. Street X ve Drift'te bizi gördüğünüz gibi tokatladılar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 10 yıldızlı da bir sonraki araba hangisi olsun onu da yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.